Story modülü nedir? Nasıl eklenir? Dodo panelimize geldiğimizde önce tasarıma, daha sonra blog yönetimine tıklıyoruz. Öncelikle story'nizin grubunu ve modülünü eklemelisiniz. Önce yeni bir grup açıyorum. Ve buraya bir başlık atıyorum. Story grubu diye. İsterseniz başlığı göster diyebilirsiniz. Kaydediyorum. Ve gördüğümüz gibi geldi. Ben story'min header'ın altında, manşetinde tam üstünde görünmesini istiyorum. Yani şu alanda görünmesini istiyorum. Şimdi story grubuma modül ekleyeceğim. Ekleyelim. Buradan story vitrinini seçeceğiz. Evet, bunu seçtik. Modül tipimiz story vitrini olmalı. Başlığı gösterebilirsiniz burada. Başlığımızı girelim. Buradan ileri diyoruz. Şeffaf arka planı seçmiş olmalısınız. Buradan isterseniz kenar boşluklarını açıp kapatabilirsiniz içerik ve başlık olarak. Kaydet diyorum. Tamam dedik. Şimdi tasarıma, oradan da story'e gelip tıklıyorum. Şimdi buraya bir story ekleyeceğiz. Öncelikle story grubu oluşturalım. Yeni story grubu diyelim. Başlık test story grubu olsun. Kaydet diyorum. İsterseniz buradan story'nizin başlangıç ve bitiş tarihlerini de seçebilirsiniz. Şimdi story grubuma bir adet resim ekleyelim. Başlık story görsel olmalı. Story tipi görsel olacak. Görsel yükleyeceğim şimdi. Herhangi bir görsel yüklüyorum ve kaydet diyorum. Şimdi bu story grubuma bir de video ekleyelim. Yine buradan yeni story'e basıyorum. Bu sefer story tipini video seçeceğim. Buraya da test story video diyelim. Video yüklemek için buraya tıklayın diyor. Bir tane demo video yüklüyorum. Buraya da video için bir kapak görseli yüklemem gerekli. Onu da yüklüyorum ve kaydete basıyorum.
Gördüğünüz gibi işlem başarılı dedi. Şimdi sitemize gelip yenile yapalım. Gördüğünüz gibi yukarıda header'ın altında manşet alanının üstünde story grubum açıldı. Üzerine tıkladığımda eklediğim görselle video peş peşe görünecek burada. Bunu kapatıyorum. Şimdi buraya bir tane daha story grubu eklemek istersem ne yapıyorum? Tekrar geliyorum buraya. Bu sefer yeni story grubu diyorum. Ve diyorum ki test story grubu 2 diyorum. Yine kaydet diyorum. Sırayı 2 yapalım. Kaydet diyorum. Aşağıya geldi gördüğünüz gibi. Buraya da bir görsel ekleyelim. Görsel diyelim. Görselimizi ekleyelim. Kaydet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi buraya yüklendi. Bu da sitemizde bu şekilde iki tane story grubu olarak görünecektir.